Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melis Ecrin. Bugün arkamda gördüğünüz kıyafetlerle size bir lookbook videosu çekeceğim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar. Bununla düğüne gidiliyor. Böyle düğüne gitmek için ideal bir elbise. Ben bunu Trendyol'dan aldım. Aşağı linkini bırakacağım beğenirseniz. İşte düğüne gitmek için çok güzel bir elbise. Arkadaşlar bu benim ikinci kombinim böyle. Bununla misafirliğe gidebiliriz. İşe de gidebiliriz. Bu iş kıyafeti. Hem de misafirlik kıyafeti. Çok güzel bir kıyafet. Bunu ben çok seviyorum. En güzel takımım bu. Böyle gördüğünüz gibi sevdiğim bir kombinim. Bu benim üçüncü kombinim arkadaşlar. Böyle bir kombin. Bununla denize, parka, çarşıya gidebilirsiniz. Bu çok güzel bir kombin. Bu kombini de çok seviyorum. Evet arkadaşlar. Bu kombinle parka ve köye gidebilirsiniz. Bu kombin güzel bir kombin. Evet arkadaşlar, bu benim son kombinim. Ve bununla çarşıya, denize, parka, yaz akşamları dondurma yemeye, markete gidilebilecek bir şekilde bir kombin. İşte gördüğünüz gibi. Videonun sonuna geldik. Eminim beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.